Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yanımda Okan var ve bugün Mcc Island sunucusunda SkyBattle oynayacağız. Hoş geldin Okan.
Hoş bulduk.
SkyBattle! Ama girişi buradan yapıyoruz Okan.
Ya başlayalım hadi.
Water Fight mı normal mi? Water Fight yeni gelmiş.
Normal ya.
Hadi normalden bir girelim.
Normal. Önce bir normal atalım.
Şimdi hareket edemiyoruz. Aslında hareket edebiliyoruz. Belli bir alanımız var. Buradaki sandıklardan hemen birini kapman lazım Okan. Bunlar yam yam. Hop. 5, 4, 3, 2, 1, go. Sandığımı çaldılar.
Ben yaptım bir şey.
Cobweb çıktı. Evet, bizim takımdan birisi aşağı uçtu.
Ne yapacağız lan şimdi?
Oha oha. Ölüyordum. Evet, border geliyor. Biri buraya kılıç bırakmış. Okan, turuncular adaya girmiş bu arada.
Evet, benim okum gitti.
Okum bitti.
Alan daralıyor.
Evet, alan daralıyor dedim ya.
Alan daralıyor. Gitmemiz gerek.
Öldüm.
Biri gitti.
Yanlışlıkla 1.8 PvP'si gibi vuruyordum. Okan nerede? Okan burada.
Ben alanın dışında kalacağım.
Okan arkanda pembeler.
Ananın.
Evet, elendik.
Teşekkür ederim. O kadar geç söylediğin
<laughs> Hadi ikinci turdan devam. Evet, yine aynı harita. Oha Okan, karşıda Loki var. Okan, şuradaki Loki'yi görmen lazım. Mor takımdaymış. Aha, bir tane TNT çıktı bana.
bana da hem TNT hem şey.
Evet, bizim takımdan birisi yol yaparken aşağı uçtu.
Creeper. Yo, yaşıyor.
Yaşıyor mu? Helal olsun. Aha, demir kılıç. At şu taş kılıcı.
Burada ne var?
Okan gel. Gel.
Ne?
Şunu al. Bir de şunu al.
Oo.
Yemeğimi attım.
Al onu. Gitmemiz lazım.
Bak bizim takım buraya sandıklar bırakıyor.
Hı.
Gel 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 gel.
Ben <laughs> aşağı düştüm.
Aşağı gel. Lan. Okan şunu al. Şunu da al.
Elmas kılıç.
Aha. Bizim takım bize malzeme bırakıyor arkalarında. Bu nasıl yol ya?
Bak oradalar.
TNT'yi şöyle fırlatamıyoruz mu? Fırlatamıyoruz. Mükemmel.
Benim iki tane creeper yumurtam var bu arada.
Okan!
Aşağı düştüm.
Ben de aşağı düştüm. Öldüm. Hadi 3. turdan devam. Aha, harita değişti.
Ne iğrenç harita lan bu. Direkt buraya yapışacağım.
Evet. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Go! Aha, creeper yumurta.
Hop.
Aha, 3 tane de ok çaldım.
Hop. Şerefsiz.
<laughs> Efendim. Ana. Tamam.
Ne oluyor lan?
İç içe durunca hasar yiyoruz galiba. A. Kaç.
Öldüm.
A.
A few moments later.
Hadi bir son tur.
At leave at. Hayır, leave at. Lan ben çıktım, ben lobideyim.
Artık değilsin.
Of.
Aha, farklı bir harita daha. Okan mavilere bak, mavilere. Biz canlarız. Enderman varmış Okan. Alırız bence bu sefer. Creeper yumurtamı çaldılar.
Gene Creeper yumurtası buldum. O ne lan? Oha. Herkes oraya mı gitmiş?
Okan.
Ne?
Neredesin?
Sen misin? Bizim ya iki şurada savaşanlar var.
Hı, lanet olsun. Elmas setleri kaptırdık. Okan'a da kılıç mılıç verecektik. Ortada öldüm.
Ananı.
Adam bu ana vuruyor, ben yemek yemeye çalışıyordum. Okan sen de mi öldün?
Tamam artık yeter. Öldüm. Arkamdan geldiler. At Bobby at.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmadıysanız da bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.
Hoşça kalın.
Bay bay.